Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çikolatalı yaş pasta tarifi vermek istiyorum. Bu tariften sonra dışarıdan hazır pasta almayı bırakacaksınız. Yapımı oldukça kolay, sizi yormayacak bir pasta çeşidi diyebilirim ve ölçülerim garantili. Şimdi iç dokusunda gördüğünüz bu pasta maliyet olarak dışarıdaki pastalardan daha uyguna denk geliyor ama lezzet olarak onlardan çok çok daha lezzetli. Şimdiden iyi seyirler dilerim ve pastamızı yapmakla başlayalım öncelikle. Malzeme listesinden bahsetmek istiyorum. 150 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 su bardağının 3'te 1'i kadar süt, 3'te 2'si kadar da sıcak su olacak. Benim bardaklarım küçük, su bardağı ölçüsü olarak düşünmeyin. 1,5 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 çay kaşığı karbonat ve 3 tane yumurta kullanacağız ve bir pakette vanilyamız var. Burada karbonat unutmayın, kabartma tozu değil. Öncelikle 23 santim çapındaki kalıbımı cıvık bir yağ ile, katı yağ ile her tarafını yağlıyorum. Kalıbınız daha geniş olabilir, pastanız biraz daha incelecektir. Daha küçük olursa da daha kalın bir pasta yapabilirsiniz. Kalıbın her tarafını katı yağla güzelce yağlayalım. Bu yağlama işleminden sonra içerisine bir miktar kakao serpeceğiz. Gördüğünüz gibi yağladım. Çikolatalı bir pasta yapacağımız için içerisine kakao serpelim. Kakaoyu serpelim ve elimizle vurarak bu kakaonun her yere gelmesini sağlayalım. Bu işlemi tartlarda da kullanabilirsiniz. Tart kalıbında da aynı işlemi yaptığınız zaman kekleriniz kolayca kalıptan çıkacaktır hiçbir sorun olmadan. Her tarafını kakao ile kapladıktan sonra biz kek hamurumuzu hazırlayana kadar bu kalıbımızı buzdolabına kaldıralım ve o orada biraz donsun. Kek hamurumuz için öncelikle sütümüzü, sıcak suyumuzu ve kakaomuzu bir kalıbın içerisine alalım ve bir güzel karıştıralım. Böylece kakaoyu eritmiş olacağız. O bir kenarda beklesin ve biz diğer aşamamıza geçiyoruz. Bu aşamamızda oda sıcaklığındaki cıvık bir haldeki tereyağını karıştırma kabının içerisine alın ve şekerimizi ilave edin. Bu ikisi krema kıvamına gelene kadar mikserde çırpın.
Krema kıvamına geldikten sonra içerisine yumurtalarımızı ilave edeceğiz. Yumurtalarımızdaki püf nokta birer birer ilave edilecek. Biri iyice karıştıktan sonra diğerini ilave etmek şeklinde 3 yumurtamızı da ilave edelim. Ve bu şekilde kıvamı böyle olan bir hamur elde edelim. Şimdi bunun içerisine diğer malzemelerimizi eleyerek ekleyeceğiz. Unumuz, karbonatımız ve vanilyamızı bir eleğe alalım. Güzelce eleyelim ve tekrar mikserle çırpıp tereyağlı bir kek hamuru elde edelim. Hepsi güzelce karıştıktan sonra şimdi içerisine kenarda bekletmiş olduğumuz kakaomuzu ilave edeceğiz ve tekrar çırpacağız. İşte kakaolu çikolatalı kek hamurumuz da hazır. Buzdolabında soğuttuğumuz kalıbımızın içerisine dökelim. Kek hamurumuzu kalıba dökerken fırınla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Fırınınız önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında olmalı. Keki koyacağınız altlık, yani o tel ızgara en altın bir üstünde olursa çok daha güzel pişecektir. Keki birkaç kere yere vurarak şöyle hafif dağıtalım her yerden eşit oranda pişmesi için ve fırınımıza götürelim. Kürdan testiyle piştiğinden emin olduğumuzda artık fırından çıkarabiliriz. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikanın sonunda çıkmış olacaktı. Benimkisi gördüğünüz gibi çıktı ve üzerinde hafif bir bombe var. Bir ekmek bıçağıyla o bombeli kısmı alıyorum. Afiyetle yiyebilirsiniz o kısmı. Pastamızı yaparken kullanmayacağız. Geri kalan kısmında ise kekimizi yine ekmek bıçağıyla ortadan ikiye bölelim ve üstteki kısmı başka bir servis tabağına alalım. Bu şekilde keki soğumaya bırakalım ve biz çikolatalı sosumuzu yapacağız. Bunun için 300 gram kadar fındık kreması kullanacağız. Sütlü fındık kreması. Ben bu markayı kullanıyorum. Başka markalar Erzincan'da bulamıyorum ama sütlü fındık kremasından her türlü marka olur. 80 gramlık paket çikolatalardan 2 tane bitter ve 2 tane de sütlü çikolata kullanacağız. Ve 2 pakette krema kullanacağız. Fakat kremalarımızı kullanmadan önce mutlaka bir yarım saat kadar buzdolabının soğut, yani buzluk kısmında bekletin. Böylece tam istediğimiz sonucu alabiliriz.
Şimdi çikolatalarımızı benmari usulü eritiyoruz. Nedir benmari usulü eritmek? Bir tencerenin altına azıcık su koyun. Su kaynadığında üzerine bir kase veyahut benim aldığım gibi bir benmari kasesi alıp çikolataları içini kırarak ekleyin ve sürekli karıştırın, eritin. Bu aşamada hiçbir parçanın içinde kalmaması gerekiyor. Çikolataların çok iyi erimesi gerekiyor. Buna dikkat edin. Tüm çikolatalarımız güzelce eridikten sonra artık bu kasemizin altını bir havluyla nemini temizleyerek alalım ve kenara hafif oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim çikolatanın. Tamamen donmayacak. Birkaç dakika kadar bekleyeceğiz ısınmasını. Bu aşamada biz karıştırma kabımızın içerisine fındık kremamızı ekleyelim. Fındık kremasının tamamını ekliyorum ve içerisine erittiğim çikolatalarımı katıyorum. Şimdi bunu mikserin düşük devriyle karıştıracağım. Yüksek devirde karıştırırsanız açık bir renk alacaktır çikolata kremanız. Bunu unutmayın. Hem daha cıvık hem daha açık bir renk olacaktır. Mikserin düşük devrinde hafif hafif tamamen karışana kadar bu işlemimizi yapalım. Bunların da içerisine buzdolabında daha soğuttuğumuz 2 paket süt kremasını ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Burada bu kremanın soğuk olması çok önemli. Neden? Bu çikolata sosumuzu istediğimiz kıvamlı hale getirecek. Birazdan kıvamını göreceksiniz. Bakın verdiğimiz şekli alan, o formu koruyan bir halde. Kremamız soğuk olduğu için tam istediğimiz gibi bir şekli aldı. Şimdi bir sıkma torbasının içerisine bu çikolatalı sosumuzu alalım. Böylece kekimizin üstüne sürmek de çok kolay olacak. Çikolatamızı süslerken şekil vermek de çok kolay olacak. Ben bu aşamada içerisine yıldız uç taktım. Üzerine şekil vermek için yıldız uç kullanacaktım. Az evvel böldüğünüz pastanın ortasına videoda gördüğünüz gibi çikolatalı sosu bu şekilde sıkın. Bu şekilde sıkmamızdaki amaç birazdan düzelteceğiz. Düzelttiğimizde göreceksiniz ki çok daha kolay düzenlenecektir. Bir spatula yardımıyla her tarafına düzgün olacak şekilde çikolata kremamızı yayalım. Şimdi bu yaydığımız çikolata kremasının üzerine de az evvel kestiğimiz üst kapağımızı ekleyeceğiz.
Ben ters kapak, yani kalıbın altında kalan kısmı ters çevirerek ekledim. Böylece üstte tam düz bir alan elde etmiş olacağız ve süslememiz çok daha kolay olacak. Orta tabanda yaptığımız gibi yine çikolata kremasında videoda gördüğünüz şekilde yuvarlak çizerek her tarafına daha yoğun bir şekilde, orta tabandan biraz daha yoğun bir şekilde sıkalım. Her tarafına. Yine spatula yardımıyla hem yanlara hem de ortayı düzeltecek şekilde ayarlayacağız. O yüzden burada ortadan biraz daha fazla çikolata sosunun olması gerekiyor. Çok büyük bir pasta malzemelerin olmanıza, yani pasta aparatlarının olmasına gerek yok. Bir spatula ve sıkma torbasıyla yapabileceğimiz çok güzel bir pasta. Profesyonel pastacılar olmadığımız için aslında şekil o kadar da önemli değil. Bu yanlarını kapatırken de ben her zaman tam düzgün bir şekil elde edemediğim için kenarlarını fındıkla, bademle, çikolata parçacıklarıyla kapatıyorum. Görseli çok daha düzgün oluyor. Aynı zamanda oldukça zengin oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi her tarafını kapattım. Hafif böyle yamuk yumuk görünse de o kötü görüntüleri birazdan süsleme kısmında tamamen kapatacağız. Buzdolabında şöyle 5-10 dakika soğursa yaptığımız işlem sırasında çikolata kremamız böyle kaymayacaktır, daha güzel olacaktır. Ben 10 dakika kadar soğuttum. Şimdi o yan kenarları, fındıkları iri iri doğramıştım. Onlarla kapatacağım. İsterseniz elinizle, isterseniz böyle bir hamur kartınız varsa onunla fındık, badem, çikolata parçacıkları ne arzu ederseniz onunla kenarları bir güzel kapatabilirsiniz. Böylece kenarlar daha düzgün olacak ve çok daha gösterişli bir pasta olmuş olacak. Ben bunda fındık tercih ettim. Ama en baştaki görsellerime bakarsanız bademi, çikolatayı, Antep fıstığını da görebilirsiniz. Süsleme kısmı çok spesifik. Ben en baştaki görsellerde size örnekler verdim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu pasta tarifini aldığım günden beri kızımın ve yeğenlerimin hiçbir doğum günlerine dışarıdan hazır pasta yaptırmadım. Hep kendi pastamı kendim yaptım. Hem çok lezzetli hem içindeki malzemeleri bildiğimiz için çok daha sağlıklı pastalar oldu. Süsleme kısmı dediğim gibi tamamen sizin zevkinizle alakalı. Ben bu sefer kenarlarını fındıkla kapattım. Üzerine de artan çikolatamla yıldız uç takmıştım, başta söylemiştim.
Çilekle süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Veyahut marketlerde satılan bu renkli granüller var. Onlarla süsleyebilirsiniz. Ya da sadece çay kaşığıyla alakasız şekiller verip de süsleme yapabilirsiniz. En baştaki görsellerime bakıp süsleme konusunda fikir elde edebilirsiniz. Tekrar söylemek istiyorum. Hiçbirimiz profesyonel pastacılar değiliz. Bunlar evimizde yaptığımız, lezzetine ve sağlığına güvendiğimiz pastalar olarak düşünün. Mükemmel sonuç olmak zorunda değil. Ama yine de yaptığınızda göreceksiniz ki şahane şeyler çıkacak ortaya. Her seferinde çok memnun kalacaksınız. Şimdi pastanın süslenmesi bittikten sonra size bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu pastayı akşamdan yapıp buzdolabında bekletirseniz bir sonraki güne çok daha muazzam bir şekilde çıkacaktır. Çikolatasında öyle kolay kolay bir erime olmaz. Yeter ki uzun süre dışarıda kalmasın. Şimdi iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ve veda edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İşinize yarayacak videolardan biridir inşallah. Çocuklarımıza ve sevdiklerimize böyle sürprizler yaptığımız zaman hepimiz çok mutlu oluyoruz. Hele böyle güzel şeyler çıkıyorsa ortaya, ben kendi adıma söylüyorum, acayip seviniyorum. Yine bu tarz videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.